Bugün sadece cam köprü oyunu yapacağız çünkü önceki videomda söylemiştim. Obby parkur çok sıktı, ben de biliyorum ama artık daha sonra başka oyunların da videosunu çekerim. Sizin sevdiğiniz sizin seçmişsiniz yok edelim. Sonra düşeriz. Bence cam köprüyü bir on dakikada falan bitireyim de önceki videomda yapamamıştım ama. Bu aralar tam dört tane uzun video olacaktım. Obby parkurla alakalı. Artık çıkmaya başladı. Ama ne yapalım işte. Obby parkur videoları ben sevdim. Artık bir on gün sonra falan gelir. Ama uzun videolar. Yoksa az. Orada nasıl düştüm ya? Evet, bu arada Obby parkur çok güzel bir oyun. Siz de kolayca ve hemen yükleyebilirsiniz. Hem de paralı oyunları bir hafta beklerseniz bedavaya alabilirsiniz. Bu sayede de tabii ki istediğiniz <coughs> gibi bütün oyunları oynayabilirsiniz. Bakın burada Roblox'ta olan hapishaneden kaçış oyunu da var. Belki bir üç gün daha bekle, bekleyip onunla videosunu çekebilirim. Çünkü üç gün daha bekleyince o bana bir anahtar verecek. O anahtarla da istediğim bir paralı oyunun kilidini açacağım. Be- belki bu oyuna bir güncellemeyle arkadaş olmak gelirse siz de de oynayabiliriz. Ben size güzel bir videolar çekmek için çok uğraşıyorum. Siz de hiç uğraşmadan like atabilirsiniz. Sadece iki saniyenizi alır. İsterseniz abone olabilirsiniz ama o size kalmış. Ama bir like alayım artık izliyorsanız bu, bu dakikaya kadar.
Bu müzik azıcık gelse bir şey olmaz ya. Müziksiz de hani çok boşmuş gibi geliyor. Neyse ya. Siz daha fazla böyle videolar izliyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Şu an kaç kişiyiz? Bir odan. Ne kadar çok kişi olursa o kadar iyi. Çünkü mesela iki kişiysek o da bana yardım ediyor, ben de ona yardım ediyorum. Ama çok akıllı ya. Gelse benim yanıma geçse. Tamam. Size bir bilgi soracağım. Uzun videoda önce G P S girdiğinde mi yoksa videoyu da belli bir süre boyunca izlediğinde mi görüntüleme kazanılıyor uzun videolarda? Biliyorsanız bana söyleyin lütfen. Hatta sizle oynayabileceğimiz bir oyun mesela. Başka bir oyun söylesin, söyleyin, yorumlara yazın, sizle oynayalım. Mesela P K X D ol. Roblox kaldırılmasaydı olurdu. Ama Roblox gitti. Roblox olmaz.
Bu uçan Allah satın alma var ama paralı bakın. Bunun için dört yüz otuz T L vermeyin. Kemer gibi de bu yüzde elli indirimli aldı. İstediğiniz oyun varsa az önce dediğim gibi yorumlara yazın. Bence P K X'de okeydir. Ya da Stumble Guys. Hatta belki Stumble Guys'ın videosunu da çekebilirim bir dahaki videoda. Stumble Guys da güzel. Hatta beraber Brawl Stars oynayabiliriz mesela. Size kalmış. Bir dahaki videoda Stumble Guys oynayalım. Fall Guys vardı ama ben hiç bulamadım. Hep aradım aradım bulamadım. <coughs> Fall Guys yazıyordum. Stumble Guys çıkıyordu. Yani olmayan oyunlar bizi kandırmadılarsa herhalde oyun Stumble Guys, Stumble Guys'a çok benzediği için herhalde Türkiye'de falan kaldırılmış Stumble Guys'ın olduğu ülkelerde büyük ihtimalle. Benim tahminim öyle. Burası da çok uzun ya. Ama az kaldı az. Devam. Sizce video çok uzun olmasın diye değil kullanacağım. Değil reklam izleyip tekrardan malzeme dolduracağım. Geldim. Kaç tane basamak kaldı? Altı tane. Of ya, bu sefer yetişemedim. Geldik son dört kademe. Of yeter ya, bu taktikten sıkıldım. Tamam, son iki tane. Bu Squid Game'in birinci sezonda bir film yapmışlar, hatırlamıyorum. Ve yaptık.
Güzel bir güzel. Güzel kaldı. Sonunda bu, o, o bitirdik. Ama ben bu kadar kısa süreceğini düşünmemiştim. Çünkü bilmem ki ilk videoda ilk videoda bitirmemiştik on dakikada. Şimdi on dakikada olmaz ki. Bu oyunu çok fazla bitirmem lazım bunun için. Ama ilk videoda bitirmemiştik. Siyah bir kuş. Burada da güzel bir manzara. Haydi bay bay.